Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım daha iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzun konusu vinçlerle çalışma üzerine olacak. Başlıca vinç çeşitlerinden, hareketli vinç çeşitlerinden bahsedecek olursak, arazi vinçleri, kamyona monte edilmiş vinçler, hidrolik hareketli vinçler. Bu vinç kazalarının başlıca sebepleri arkadaşlar, şekilde de gördüğünüz gibi elektrik kablolarına, vinç bomlarının elektrik kablolarına temas etmesi, vinç kapasitesinin aşmak, yani kaldıracağınız yük vinç kapasitesini aşıyorsa ve kaldırma ekipmanı hataları periyodik olarak kontrol edilmesi gerekiyor bunların da. Kurallara, prosedüre ve yasal şartlara uymamak arkadaşlar. Hareketli ekipmanlarla çalışırken yüksekteki elektrik hatlarına mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Ve elektrik hatlarından en az 3 metrelik bir koruma mesafesi, emniyet mesafesi bırakılması gerekiyor. Vinç kapasitelerini aşmak ise kaldırma gereçlerinin emniyetli çalışma yüklerinin mutlaka bilinmesi gerekiyor. Askıların bağlantı noktaları ve pozisyonlarının yine kurallara uygun şekilde, prosedürlere uygun şekilde hazırlanması gerekiyor. Ağırlığı bilinmeyen bir yükü kesinlikle vinçlerle kaldırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani kural şu: kaldıracağınız ağırlığın mutlaka bileceksiniz. Vincin kapasitesini aşıyor ise kesinlikle kaldırmayacaksınız. Zincir ve çelik halat askılarının kontrol edilmesi gerekiyor. Bunları kontrol ederken neye dikkat edeceğiz? Çatlaklar ve çentiklere dikkat edeceğiz. Yayılmış veya yıpranmış baklalara dikkat edeceğiz. Paslanmış askılara veya zincirlere dikkat edeceğiz, kullanmayacağız. Düğümlenme, yıpranma veya uzamalar olabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Halat çapının yassılaşmaması gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Kırılmış veya kopmuş telcikler varsa mutlaka bunların yeniden yenilenmesi gerekiyor. Yeni halatlarla, yeni zincirlerle mutlaka değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve kordonların ayrılmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Lifli askılarda ise kelepçeler ve göz civataları mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor, kontrol edilmesi gerekiyor. Burada da bozulmuş dikişler varsa, esnemeler varsa, yanıklar ve kimyasal hasarlar varsa mutlaka bunların da müdahale edilerek değiştirilmesi gerekiyor.
Yine gözlü kelepçe ve gözlü cıvatalarda ise esneme ve yıpranmalar kontrol ediliyor arkadaşlar. Pim ve başlıklarında aşırı yıpranmışsa bunlar da yenileriyle değiştirilerek periyodik olarak kontroller yapılar gibi aşılmış olanlar yenileriyle değiştirilerek kullanılmaya devam ediliyor. Yükün askılanması sırasında yükün ağırlığı, boyut ve şekli, kaldırma noktalarının yerleri ne dedik? Elektrik hatlarına yakın olmayacaktı. Ağırlık merkezine dikkat edilmesi gerekiyor. Kontrol iplerine mutlaka ihtiyaç olması gerekiyor. Çünkü noktasal müdahalelerde kullanılması gerekiyor onların da. Ve kolay çıkarılabilen kelepçelerin kullanımı. Deneme kaldırması arkadaşlar, yükü asıl işini yapmadan önce, asıl noktasına varmadan önce zeminde mutlaka biraz kaldırıyoruz zeminden. Zeminden biraz kaldırarak işte yükün kayıp kaymadığını kontrol yapılıyor. Dengesizlik, işte ne dedik? Merkezi, ağırlık merkezinin ortasında bulunması gerekiyor. Fren sistemlerinin çalışıp çalışmadığı kontrol ediliyor. Herhangi bir yere, yükün herhangi bir yere takılıp takılmadığı da deneme kaldırılmasında mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Yük mutlaka itinalı bir şekilde kaldırılıyor. Tambur üzerinde mutlaka 2 adet ip bulunuyor arkadaşlar. Yükü yatay olarak hareket ettirirken kaldırma gereçlerinin ve yükün etrafı kontrol ediliyor. Personelden uzak kalması gerekiyor yükün. Yine yükü indirirken ipin gergin olmasını sağlamanız gerekiyor ve bu sayede noktasal bir şekilde işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Mutlaka ilgili operatörün işaretçiyi takip etmesi gerekiyor. Ekranda gördüğünüz yük askılar arkadaşlar. Zincirli askılar. Bu zincirli askılar çok ağır yükleri kaldırmak için kullanılan askılardan bir tanesi. Burada dikkat edilmesi gereken zincir askıları yükün etrafına kesinlikle sarılmaması gerekiyor arkadaşlar. Yüksek sıcaklıklarda çelik halat ve lifli askılar daha fazla lifli askılara göre daha fazla dayanıyor. Zincir baklaları burada risklerden bir tanesi. Zincir baklaları gerilebilir, kopabilir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun da sebebi nedir? Kaldırma yükünü açtığınız takdirde bu tür riskler meydana gelebilir arkadaşlar.
Çelik halat askılarında ise sabit kaldırma noktası olmayan yükleri kaldırmak için kullanılıyor. Kullanılan bir askı çeşidi. Aşırı yüklenme tellerin gerilmesine ve kırılmasına yol açabiliyor. Dikkat edilmesi gereken bir husus. Yükün etrafına sarılabilen bir askı çeşidi. Paslandığında, dolaştığında kolayca zarar görme özelliği bulunan bir askı çeşidi. Lifli askılarda ise aşırı sıcağa ve açık alevlere maruz bırakılmaması gerekiyor. Polyesterden, naylondan veya ağ şeklindedir. Yüzeylerin çizilmemesi ve iz kalmaması için yumuşak bir malzemeyle korunması gereken yüklerin kaldırılması için kullanılır. Keskin uçlar tarafından kolaylıkla kesilir. Asit ve alkalilere maruz kalması halinde lifler çürüyebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Askı bağlantılarında kelepçelerin ve kaldırma gereçlerinin çalışma yüklerini kaldıracak yükün ağırlığından daha fazla olmasına dikkat edin. Yükleri askılara bindirirken eldiven, çelik, bot ve baret giyin. Vinç kancasının yükün ağırlık merkezinde olması gerekiyor ve buna uygun pozisyonda bağlanması gerekiyor. Çelik halatların keskin yüzeyler tarafından kesilmemesi için uygun ambalajların kullanılması gerekiyor. Ve kaldırma kancalarına bağlanırken de her zaman kelepçelerin kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Bir başka askı çeşidi kadem ayaklı askılar. Bütün askı ayaklarını kullanabileceğiniz askı çeşidini mutlaka seçmeniz gerekiyor. Askı ayakları arasındaki açıklık kesinlikle 90 dereceyi geçmiyor arkadaşlar. 120 derecelik bir açıda yüklenen baskı 1000 kilogramdır arkadaşlar. Evet. 90 derecelik bir açıyla arkadaşlar da her bir ayağa yüklenen baskı 707 kilogramdır. Yükün askıdan indirilmesi. Burada en fazla dikkat edilmesi gereken husus, yük askılarının üstündeyken, askıların üzerindeyken kesinlikle yükün altında durarak çıkartmıyorsunuz arkadaşlar. En fazla dikkat etmeniz gereken husus bu. Askıları çıkartmadan önce yükün tamamen aşağı inmiş olması gerekiyor.
Ve o gerginliğin, gerilimin, yani askıyla yükün gerginliğinin boşaltılmış olması gerekiyor. Yük havada iken kesinlikle veya gerilim altındayken çözmeye çalışmayın. Askıları hiçbir zaman vinç kancasının üzerinde bırakmayın. Bu vinçlerle çalışmada arkadaşlar her işletme kendi içerisinde çalışma talimatları hazırlayabiliyor. Prosedürler hazırlayabiliyor. Yani bir takım kurallar. Ancak biz bugün genel kurallardan bahsedeceğiz. Gevşek cisimlere mutlaka yani sıkı bağlanması gerekiyor. Askıların yüke sıkı bağlanması gerekiyor. Gres ve yağ dökülmelerine karşı kaygan bir zemin oluşabilir. Bu sayede yük bağlantı noktalarından ayrılabilir. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yine pistonlarda düşük yağ, yakıt ve gres seviyeleri olabilir. Bunların kontrollerinin yapılması gerekiyor. Hasar veya yapısal zayıflıklar meydana gelebilir. Tambur korumaları mutlaka yerinde takılı olması gerekiyor. Makaralar, kasnaklarda mutlaka boşlar dönebiliyor olması gerekiyor. Bunların kontrolünün yapılması gerekiyor. Genel olarak vinçlerle çalışma prosedürü, vinç ile çalışmada gerekli hazırlıkların vincin iş alanına yerleştirilmesi, vinç ile çalışma ve işin sonunda da emniyetli bir şekilde o bölgeden ayrılması, yani ayrılmasını kapsayan bir genel bir prosedür hazırladık arkadaşlar. Bu prosedürde amaç neydi? İşletme sahasında çalışmak üzere gelen herhangi bir harici bir vinç operatörü veya vinç çalışma şirketleri işletme içerisinde dikkat etmesi gereken emniyet hususları var. İşte bu emniyet hususlarına, bu belirlenen emniyet hususlarına bir kılavuza döküyorlar, bir yazıya döküyorlar. İş yöneticisi ile çalışan operatör arasında bu karşılıklı bir mutabakat sağlanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken hususları işletmedeki dikkat edilmesi gereken hususları iş yöneticisi operatöre bildiriyor ve bu kapsamda işin gerçekleştirilmesi sağlanıyor. Bunun amacı bu. Tabii <laughs> bu işlem gerçekleşirken asli sorumlu vinci kullanan operatör.
Ne dedik? Bir iş prosedürü iş yöneticisi tarafından okunup operatör ve iş yöneticisi tarafından okunup imzalanıyor. Bu prosedür operatör kabininde bulunduruluyor. Yine işin başlama ve bitişinde ve hazırlık aşamasında kontrol formları dolduruluyor. Yıldırım düşme ihtimaline karşı yağmurlu havalarda, rüzgarlı havalarda vinci kesinlikle çalıştırılmaması gerekiyor. <clears throat> Sisli havalarda da aynı şekilde arkadaşlar. Yani görüş mesafesinin düştüğü alanlarda da vincin mutlaka çalıştırılmaması gerekiyor. Yine elektrik hatları yakında çalışılmaması gerekiyor. En fazla 10 metre elektrik kablosuna yaklaşılabiliyor. Yine eğer elektrik bölgelerinde bu işlemlerin yapılması gerekiyor ise ilgili elektrik departmanından, biriminden akım kablosu koridoru çalışma izni belgesi tanzim edilerek çalışıyor. Bu çalışma sırasında ilgili operatör ve işaretçi mutlaka kişisel koruyucu ekipmanlarını kullanıyor. Bunların dikkat etmesi gerekiyor. Operatör çalışma alanında uyarı işaretlerini mutlaka koyuyor etrafına, çalışma mahalline. Buralarda barikatlıyor. Harici kişilerin girmesini engellemek üzere. Görüş mesafesinin yetersizliği sebebiyle bir işaretçiden yalnız işaretçiden yardım alması gerektiği durumlarda almış olduğu işareti işaretçi ile beraber tekrar etmesi gerekiyor. Yani onaylaması gerekiyor. Her makine alet ve teçhizatta olduğu gibi arkadaşlar öncelik durdurma yani fren tertibatı üzerine. Vinçlerin ayak uzatmaları stroke sonuna kadar tam olarak dikkatli bir şekilde açılması gerekiyor. Ayakların açıldığından emin olduktan sonra kumanda kolları aracılığı ile ayak basmalarının tümünü su terazisi orta noktaya gelinceye ve vinç denge haline alıncaya kadar basılı tutuluyor. Bu aşamada lastikler yerden yaklaşık 1 ila 8 mm yüksekliğe çıkması gerekiyor. Standardı bu.
Yine eğimli ve yumuşak zeminlerde vincin kurulmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu tür yerlerde bu işlemlerin gerçekleştirmesi gerekiyorsa ayak basmaların altına plakalar, sert plakalar konularak zeminde çökmenin olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde aracın inme ve binme basamakları kullanarak kabine geçiyorsunuz. Dediğimiz gibi genel bir vinçle çalışma talimatları hazırladık. Çalışma sahasında sadece vinç operatörü ve işaretçi bulunuyor. İşaretçi de dediğimiz gibi gerekli barikatların dışında vinç operatörünün görüş mesafesinde olabilecek bir bölgede, güvenlikli bir bölgede olması gerekiyor. Çalışma sırasında herhangi bir rahatsızlık olduğunuzda mutlaka iş yöneticisine haber vermeniz gerekir. Kaldırılacak yükün ağırlığını işin yöneticisinden öğreneceksiniz. Bu daha işe başlamadan önce ilk yapmanız gereken ve bu yükün ağırlığını işe başlama formunda yazılı olarak elinizde bulunduracaksınız arkadaşlar. İşe başlamadan önce mutlaka deneme kaldırmasını yapmanız gerekiyor yüksüz bir ortamda. Yine manevra yapmadan önce ayakların tam açıldığından emin oluyorsunuz. Dediğimiz gibi işe başlamadan önce, yani asli yükü kaldırmadan önce bomların açıklığını kontrol ediyorsunuz. Vinçle arkadaşlar aynı hareketler kesinlikle yapılmamalı. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken diğer bir detay da yerden 10-15 santim kaldırıldıktan sonra kaldırma işlemini mutlaka durdurmanız gerekiyor. Yine ayak basmaların kontrolleri yapıldıktan sonra vince tekrar pozisyon verebiliyorsunuz. Ne dedik? Acil durumlarda mutlaka esas olan durdurmadır. Yine kumanda panosunda durdurma butonlarına yakın oluyor elleriniz.
Aşırı yükleme ve uzatma olmamalı. Göstergeler sürekli kontrol edilmeli. Uyarı göstergesi kullanım kılavuzunda belirtilen sınır değerlerine ulaştığında veya normal olmayan bir durum tespit edildiğinde derhal işlemi sonlandırıp iş yöneticisine haber verilmesi gerekiyor. Çalışma süresince yük veya bomların altından geçilmemeli. Vinçler arkadaşlar yük kaldırmak için tasarlanmış ve dizayn edilmiştir. Yükü yerde sürüterek çekmeye çalışmak, malzeme veya ağacı çekerek koparma işlemlerinde kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. <laughs> Yükü bırakma noktasına geldiğinizde hızı yavaşlatarak emniyetli, zemin emniyetli ise yavaşça bırakıyorsunuz. Yine çalışma bölgesinde, yani işin bitiminde önce bomu, vinç alt ayaklarını ve ayak uzatmalarını tam olarak topladıktan sonra siyah pozisyona geçip iş bölgesinden iş yöneticisinin bilgisi dahilinde formları imzalayarak dikkatli bir şekilde ayrılabiliyorsunuz. El işaretleri dediğimiz gibi görüş mesafesinin az olduğu ya da işaretçiden destek alınması gereken durumlarda kullanılan bir <laughs> haberleşme sistemi. İşaretleri kullanmak için sadece tek eli kullanılması gerekiyor. İşte başlat, hazır ol, başlama komutu. Gördüğünüz gibi avuç içleri öne bakacak şekilde her iki kol yana paralel arkadaşlar. Dur, tek kol, sağ kolu yukarı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Diğer işaret tablomuz yatay hareketler. İleri, geri, sağ, sol, yatay mesafe. Tehlike işaretleri. Yük düşmeleri ve vinç hatalarının önlenmesi için arkadaşlar mutlaka kullanım kılavuzu veya kitapçığı mutlaka okunması gerekiyor. Yük çizelgesinin vincin taşıma kapasitesine uygun olup olmadığını bilinmesi gerekiyor. Doğru kaldırma ekipmanlarının kullanılması gerekiyor. İşe başlamadan önce mutlaka vinç ve ekipmanların kontrolü gerekiyor. Zemin kontrolü. Vinçle çalışırken her zaman tetikte olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine kaldırılacak yükün hacmini değerlendirmeniz gerekiyor.
Yağışlı havalarda, sert rüzgarların olduğu bölgelerde veya zamanlarda bu vinçler mutlaka çalıştırılmaması gerekiyor. Operatörün göremediği kör noktalar var arkadaşlar. Nelerdir bunlar? Yüklerin altı, çalışmakta olan vinçlerin üstünde olmak, hareketli bir vincin yüküyle tekerleklerin arası ve vinçlerin arka tarafları. Bu bölgelerde vinç operatörünün görüş mesafesinin dışında olduğu için her zaman tehlike arz edebilir. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü eğitim konumuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.